Deri sektöründe meslek hastalıkları. Deri sektöründe ortaya çıkabilecek meslek hastalıklarını sıralayalım. Hayvanların derilerindeki virüs ve bakteriler sebebiyle tetanoz, şarbon, leptospira, Q ateşi, bruselloz ve akciğer enfeksiyonu yaşayabilirsiniz. İş sırasında kullandığınız kimyasal maddeler gırtlak kanseri, deri reaksiyonu, egzama ve iltihaplanma gibi sorunlara sebep olabilir. Çivileme makinelerinde uzun süre çalışmanız dokunma duyusunda azalma hissi yaratır. Deri tozuna maruz kalmanız sebebiyle solunum yolu rahatsızlıkları yaşayabilirsiniz. Makinelerin gürültüsü geçici ve kalıcı işitme kayıplarına, dikkat dağınıklığına ve huzursuz hissetmenize neden olabilir. Uzun süre aynı pozisyonda kalarak çalışmanız sebebiyle sırt ve kas ağrıları oluşur. İlerleyen dönemlerde ise iskelet sistemi rahatsızlıkları ortaya çıkabilir. Sağlığınızla ilgili bir sorun olduğunda doktora başvurmanızı ve yaptığınız işle ilgili detaylı bilgi vermenizi öneririz. Doğru çalışma yöntemi nedir? Eldiven, kulak koruyucu ve maske gibi kişisel koruyucular kullanmanız gerekir. İş yerinin havalandırma sistemi etkin bir şekilde çalışmalıdır. Titreşim maruziyeti düşük olan makineler kullanılmalı ve bu makinelerin bakımları yapılmalıdır. Kullandığınız alet ve makineler rahat çalışabileceğiniz şekilde ayarlanmalıdır. Çalışma saatlerinin uzatılmaması ve sık sık mola verilmesi şarttır. Düzenli sağlık kontrolleri yapılmalıdır. İşverenin yaptığınız işe uygun güvenlik önlemlerini almakla yükümlü olduğunu unutmayın. Detaylı bilgi için w w w nokta meslek hastaligi nokta org'u ziyaret edebilirsiniz.